Bu nasıl bir naz? Vurdum duymaz. Ben ardında yaşlı keman, sen deli saz. Hangi telden doğ? Ne Hicaz ne de caz. Sen çaldıkça ruhumda başlar bir ayaz. Kuytu bahçemde baharsın. Sen gül de güller utansın. Nasıl da toprak kokarsın o. İçim yanar olmaz olmaz. Ah sen deli kız, ne güzel bakıyorsun. Kaç gel deli kız, içimleri yakıyorsun. Takmış koluna sevdiğini, acıyor kalbim, olmaz olmaz.